Gel abi gel. Burası da benim çalışma odam.
Güzelmiş. Anlat bakalım. Nasıl gidiyor Fahri kayınvalide ve pederli hayat?
Abi hiç sorma. Vallahi bittik biz. Ya dönüşe de yazık. Kız arada kaldı. Ama şimdi ben de bir şey diyemiyorum. Gelip resmen eve kuruldular. Kendi evimizde misafir olduk ya. İki günde evin düzeni alt üst oldu resmen.
E bunların burada sürekli kalacak hali yok değil mi? Bir noktada giderler herhalde.
Hiç öyle bir niyetleri yok. Neyse abi boş ver ya, şiştim bu muhabbetlerden. Kanada'dan babam yolladı. Güzel bir şişem var. Daha sonra içer miyiz?
İçeriz içeriz de. Ben galiba seni bu durumdan nasıl çıkaracağımı buldum.
Alo.
Alo anne. Ha, bir şey soracağım sana. Bugün bir şoför gelecekti yeni işe başlamak için. Ne oldu, geldi mi? Var mı bir haber?
Hmm, yok oğlum gelmedi. Ya aramadı da. Gönlü yok herhalde.
Tamam, eğer ararsa söylersin ihtiyacım kalmadı diye. Çünkü ben sana başka birini ayarlayacağım.
Tamam, tamam oğlum.
Hadi görüşürüz.
Süpersin abi ya.
Oğlum dur şunu bir ikna edelim, ondan sonra kutlarız. Hadi. Hadi.
Sevilay'ın gidebileceği yerleri ben ifademde söylemiştim zaten komiser bey. Ha, tabii, tabii tabii bir gelişme olursa. Tamam.
Aa, hayırdır?
Buradayız artık biz kadrolu olaraktan.
Kadrolu derken?
Rüçhan Hanım evde mi Rüçhan Hanım?
Sen bir yol ver bakayım şöyle. Sen bunları odamıza yerleştirirsin. Günaydın.
Günaydınlar, günaydınlar.
Biz geldik Rüçhan Hanımcığım.
Günaydın. İş konusunda epey disiplinlisiniz maşallah.
Ya tabii.
Ee, ne demişler? Erken kalkan yol alır. <laughs>
Ee, Rüçhan Hanım iş derken?
Gurmeyim ben. Şef olaraktan geldim. Yani mutfağın cevriyesi geldi diyebiliriz anlayacağın.
Ee, Rüçhan Hanım, yalnız başlamadan önce benim bu baş şoförlük meselesini böyle bir şartları bir konuşalım.
Tabii mühim.
Tabii, e, tabii konuşalım da. Of, yani böyle akrabayla iş nasıl olacak bilemedim.
Aa, olur olur Rüçhan Hanımcığım, siz hiç merak etmeyin. Yalnız e, benim küçük bir mazuratım olacak. Ben kendime özel bir kostüm istiyorum. E, siz e, terzinize talimatı verin. Ben gideyim provaya. E, ya da o gelsin <laughs> alsın ölçülerimi. Yani bu da bir fikir.
Ya, bana da bir takım elbise. Ama öyle şapkaya falan gerek yok. <laughs>
Yakışır vallahi kocama. <laughs> Bozuldu galiba.
Öğrenmiş demek ki. Ben bir bakayım. Ayla.
Aşk olsun Türkan. Bari sen benim arkamda duraydın. Ben yetmiyor muydum yeni birini aldınız?
Ayla sandığın gibi değil yani. Bak sen bizim her zaman başımızın tacısın.
Hmm. Oo. Mutfak da pek güzelmiş. E ben artık yavaş yavaş düzenimi buraya kurarım Türkan.
Yani kızlar kendi aranızda işte iş bölümü yaparsınız güzel güzel.
Yemekler bende. İş bölümüne gerek yok Türkan. Ayla da evin hizmetini görmeye devam edecek.
Bana bak, sen benimle öyle cekli caklı konuşamazsın.
Ayla lütfen.
Ama Türkan ne o öyle ya, emir verir gibi?
Aylacığım emir falan yok. Yani Cevriye ne güzel evin yemeklerini halledecek. Hem senin de işi gün hafiflemiş olur. Rahatlarsın sen de. Tamam. Hadi kendi aranızda güzel güzel halledin. Benim işim var, çıkmam lazım. Hadi kızlar kolay gelsin.
Öncelikle bu evin kurallarını öğrenmen lazım. Kural bir, Rüçhan Hanım'ın bizzat ben kendim hizmetindeyim. İkincisi, kesinlikle onun odasına girmeyeceksin. O oda bana ait.
Hmm. Özel hizmetçisiyim diyorsun yani.
Vallahi sen artık ne anlıyorsan öyle anla.
Ben de buranın, bu mutfağın özel şefiyim.
Vallahi mutfağın nesi olursan ol. Senin şefin benim. Bundan sonra talimatları benden alacaksın. Kapıya da sen bakacaksın.
Ne münasebet canım. Bu evin hizmetçisi sensin. Ben gurmeyim.
Bana bak. O dilini tutmazsan seni yarın kapının önüne koyarım. Ona göre ayağını denk al. Madem mutfakçısın, buyur. Kahvaltıyı sen hazırla.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.